Merhaba arkadaşlar, Sevimli Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Zeynep. Bugün sizlerle birlikte erişte yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ben yoğurmaya başladım. Bir de yoğururken size içine ne koyduğumu söyleyeyim. İçine yumurta koydum, tuz koydum, su koydum ve sonra yoğurdum. Un koydum bir de. Şimdi hamurumun yoğurması bir kesmeye başladım. Ve kesmemiz bitti. Şimdi unları kaba koyacağım. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Şimdi açmaya başlayacağım. Unumuzu koyduk. Şimdi hamurumuzu alıp hamurun üstüne çok koymayacağız, az koyacağız. Şimdi dinlendirmeden yaptım. Hamurumu açma. Şimdi biraz daha yapayım. Sonra da kesme aşamasına başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi eriştelerimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da makarnalarımızın kesilmiş hali. Bu süreçte anneannem ben yardım etti. Şimdi hadi onun yanına gidelim. Anneannemin yanına geldik. Anneanneciğim, sana çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil yavrum.
Abone olmayı ve like atmayı, 1000 like gelirse öbür videoyu da sizle beraber olacağım. Hoşçakalın.